Buluntu Mekan Projesi, Woyzeck adlı oyunun. Oyunu sahnede değil, çerçeve sahnede değil, daha çok dış mekanlarda uygulanması oluyor Buluntu Mekan Projesi. 4. sınıf projesidir. Bitirmeden önceki son projelerden biri. Kostüm, dekor gibi her şey dahil olarak ışıklama tasarımı ile birlikte beraber uygulanan bir tasarım.
Komple tasarlıyorsunuz. Peki oyunu ne kadar irdeliyorsunuz ya da oyunun her aşamasında farklı bir mekan tasarlıyor musunuz yoksa bu bir ana tasarım ve bunun üzerinden mi gidiyor oyun?
Ana tasarımın üzerinden gidiyor. Bir mekanın seçilmesiyle birlikte oyunun o bölümleri nasıl değerlendireceğimizi, o mekana nasıl bir tasarım katacağımızı buluyoruz. Yani dönemi olabilir, oyunun gerektirdiği mekanlar olabilir. Bunları oyuna uygulayarak buluyoruz. O yüzden her oyun uymuyor buluntu mekan projelerine. Daha mekanı da buna göre seçmek gerekiyor.
Oyunu siz mi seçtiniz?
Oyunu biz seçiyoruz, mekanı da biz seçiyoruz.
Seçmenizin sebebini öğrenebilir miyiz?
Bu oyun, ilk önce mekanı buldum. Bu mekan çok hoşuma gitti. Oyunun da bu mekana uyacağını düşündüm.
Mekanı buldum derken bu kafanızda mı şekillendi bir?
Yok, bu Taksim'de Danışman Geçidi. Gerçek bir mekanı baz alarak yapılıyor tasarım.
Anladım ve ondan sonra ona uyarlayacağınız bir oyun şekillendiriyorsunuz kafanızda ya da buluyorsunuz.
Evet. Evet. Oyunu bulup mekanı da bulabilir. İki türlü işleyebilir bu. Ama ikisinin birbiriyle uyuşması gerekiyor.
Tamam, çok güzel. Bundan sonraki projelerinizde yeni bir projeniz var mı?
Bundan sonra sadece tezim var. Önümüzdeki sene artık başka bir projem olmayacak tez dışında.